Kardeşliğin sözü çok, kendisi yok. Kardeşliğin edebiyatını yapanlar çok. Ama gel kardeşliği yaşayalım dediğinizde o yaşama adına bize yüklenen sorumluluğu ortaya koyma yok. Kardeşlik yok sözüne de şimdi benim kardeşlerim katılacaklar. Mesela diyelim ki şimdi bu sözümü söylediğimde herkesin şöyle ya da böyle birileriyle bir yarası vardır. Ya bak hoca yine yaramıza parmak bastı diyecekler ama ben onu da demiyorum. Ben kendimi diyorum. Mesela ben ciddi ciddi kendimi sorguluyorum. Gerçekten ben kardeşlerime kardeş olabiliyor muyum? Bu herkesin sormu, sorması gereken bir soru. Kardeşlerimize kardeş olmayı aslında konuşmamız lazım. Biz kardeş bekliyoruz, kardeş olmuyoruz. Ben kardeş beklersem eğer kimse gelmiyor işte. Herkes zaten benim gibi düşünüyor. Herkes diyor ki ya ben zaten kardeşliği düşünen birisiyim. Millet benim yanıma gelsin kardeş olsun. Öyle değil işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu bağların yerle bir edildiği bir zamanda bir örneklik oluşturdu ve insanları ona çağırdı. Ama çağırdığı şeyin en güzelini kendisi yapıyordu. En güzel örnekliliğini kendisini ortaya koyuyordu. E bugün gerçekten biz bu işin edebiyatından başka ne yapıyoruz Allah aşkına? Yani ben Ensar ve Muhacir kardeşliğini inanın ki kaç senedir utanıyorum konuşmaya. Yani bunu söylerken adamın yüzü kızarır. Ya ben Ensar ve Muhacir'i tamam Abdurrahman İbni Avf böyle yaptı, Sa'd İbni Rebi böyle yaptı, işte Sa'd bin Ebi Vakkas böyle yaptı. Tamam hoş, gerçekten öyle güzel, onların kardeşliği destansı bir kardeşlik. Ya ben ya ben ben biliyor muyum mesela şu anda etrafımda benimle bırak hukuku olmayanlar, mesela hukuku olanların içerisinde derdi olan insanların derdiyle dertlenme gibi bir şeyim var mı benim gerçek? Bugün dünya mazlumlarını konuşuyoruz mesela, işte kürsülerde şurada burada konuşuyoruz. Ben gece yastığa başımı koyduğumda ne kadar benim vicdanımı sıkıştırıyor bu iş. Asıl mesele o. Yoksa biz birbirimizle konuşunca zaten biz güzel şeyler konuşacağız yani. Deli miyiz şimdi kameraların karşısında başka şeyler konuşalım. Ama biz kendi dünyamıza, kendi hiramıza çekildiğimizde ya ben dün farkına varmadan bir kardeşimin biraz canını incittim. O benim uykumu kaçırıyor mu? Mesele aslında o. Ya geçen gün kardeşim geldi yanıma ama yüzünde bir hüzün vardı ya. Ben ona niye nasılsın diye sordum ki aslında onun bir şekilliyle ben nasıl olduğunu anlamam gerekiyordu deyip onun nasıl olmaz olduğu ya da varsa bir derdi o derdine ortak olma adına bir şey yapabiliyor muyum? Mesele bu. Onun için bu meseleleri düşündüğümüzde zayi ettiğimiz bir kavram kardeşlik. Zayi ettiğimiz, yani çok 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 edebiyatını yaptığımız ama içini dolduramadığımız, çok çok çağrısında bulunduğumuz ama gereğini yerine getiremediğimiz, çok çok işte insanları davet ettiğimiz ama örnekliliğini ortaya koymadığımız bir kavram kardeşlik.